Sizin bu görüntüler içiniz el verdi mi? Benim vermedi şahsen ve aksiyona geçmeliydim. İşte o yüzden burada en kolay yemeklerin yapıldığı, en kolay sofraların kurulduğu Ozan'ın mutfağında sizlerleyiz. Bugün sizlere mantı yapacağız. O yüzden öncelikle ocağı çalıştırarak suyu ısıtma işlemine başlatmak isterim. Şimdi neden mantı diye düşüneceksiniz. Öncelikle şu. Şimdi tek başına yaşayan birini düşünelim. Mesela ben. Şimdi buzluğu açıyorum. Buzlukta önceden kendime hazırladığım böyle mesela küçük işte kaplarda falan bulunan mantı var. O mantı bana şunu hissettiriyor. Ben eve geldiğim zaman aa şu an diyelim ki çok acıktım, kesin bir şey yemem lazım. Aa dolaptaki o mantıyı hemen şipşak yapıp yiyebilirim. Ve çok kolay. Neden? Çünkü zaten gereken malzemeler basit yani. Birincisi, bugün Pınar'ın küçük küçük Kayseri mantısını yapacağız. İkincisi evde bulunması elzem gereken bir şey yoğurdumuz. Gerisi işte salçası, yoğurt için sarımsağı, baharatlarımız falan arkadaşlar artık yani kanal ileri seviyeye gelmeye başladığı için biraz malzeme sayısı arttı. Kusura bakmayın öyle tek tek anlatamıyorum size. Mantıyı hayatımızda önemli bir yere koyduk. Yani böyle mesela önemli aile yemeklerinde falan böyle mantı yiyelim. Her zaman bir akla gelir çünkü mantı yerken herkes çok güvende olacak. Yani çocukluktan beri aşırı aşina olduğu bir tat. Bir de yani hani aile gibi sonuçta yemeği düşündüğün zaman ya işte mantısı, yoğurdu, sosu, işte baharatları falan. Yani böyle hani herkesi kucaklamaya hazır bir yemek havası var yani. O yüzden böyle toplu yemekleri falan da çok iyi kaldırıyor. Sonra biriyle date'e çıkacaksın. Ya bence bir mantı yenmeye kesin gidilmeli. Yani ben tabii şimdi hani ilk date'te, ikinci date'te demiyorum yani ama mesela şöyle dördüncüde, beşincide baktın işler ciddileşiyor, bir mantı yemeye gideceksin yani. Çünkü hani zaten iki tarafında kendini aşırı güvende hissettiği bir ortam. Aynı zamanda şimdi mantının verdiği o sanki böyle hani aile ortamı var. Böyle o aşırı samimiyet. Aa, suyumuz kaynamaya başladı. Çok az zeytinyağı ekleyeceğim yapışmasın diye. Bir de mesela mantı yemeye gittin yani dışarıda çok fazla böyle dikkat dağıtıcı bir öğe yok yani. Hani böyle zaten mantı var. Mantı zaten çocukluktan beri aşina olduğun, güvendiğin bir tat. Karşı tarafla böyle hani ikinizin de çok güvendiği bir yemek çevresinde toplanmışsınız yani. Mantı yerken bence iki insan birbiri hakkında çok şey öğrenebilir. Ki aslında o sürece yani yeme sürecine de tamamen tanık olacaksın. Yani şimdi başladı, ne kadar işte yoğurt döktü, sarımsaklı mı söyledi, sarımsaksız mı söyledi. Yani o sarımsaklı mı sarımsaksız mı düşünürken bile adamın suratına bakıp yani böyle bir samimiyetini şöyle bir ölçebilirsin diye düşünüyorum. Daha sonra işte baharatlara geldiğinde işte mesela nane koyacak, reyhan koyacak, işte sumak koyacak falan. Sumağı mesela çok kaçıracak, sen aa sumak çok koydu ya Allah kahretsin diyeceksin. Bu arada bence mantıyı böyle hani Kaynatırken de şöyle arada bir sürekli karıştırmakta fayda var. Çünkü ben böyle hani onlar böyle bireyselliklerini korusunlar istiyorum. Çünkü zaten sayılamayan bir şey falan da yani. Mesela diyelim ki işte bu mantı tanelerinden bir tanesi yere düştü. Aa bir tane mantı düştü ya derim. İki tane düşse aa iki tane mantı düştü derim. Yani öyle mantılar falan da yok. O yüzden böyle hani hepsini ayrı ayrı pişirmekte fayda görüyorum. Bu inançlar beni canlı tutuyor arkadaşlar. Orada o mantıların güvende olduğunu hissetmek istiyorum. Bunu size konuşmuştuk. Yani dediğim gibi kısaca mantı yemeye gittiğinde öyle dikkat dağıtıcı bir etken yok. Yani öyle birbirinizi iyi bir şekilde tanıyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama işte önce bir 3-4 tane date'de de böyle hani eğleneceksin, gideceksin, müzikli falan yerler yani. Öyle ondan sonra vaktin oluyor. Yapıştırırsın yani. <laughs> Yapıştırırsın derken yani hani <laughs> bir sonraki date'leri yapıştırırsın. Ama bir yandan da mesela hani o aslında böyle dikkat dağıtıcı etkenlerin işte olduğu yerlerde işte buluşan insanlar da birbirleriyle evleniyorlar ya. Bunlardan sonra mesela balayına gidiyor. İşte mesela ne bileyim böyle işte bir safariye gitmişler, orada filleri görüyorsun, aslanları görüyorsun. Ya balayına gitmişsin sen yani. Ve mesela yandan fil geçiyor ya. Kocaman bir filden daha dikkat dağıtıcı ne olabilir yani, düşünsenize. İşte böyle düşünce de demek ki öyle o daha bir renkli dünya seviyorlar. Böyle sürekli böyle beraber olalım, o güzel anları birlikte böyle doyasıya yaşayalım falan gibi hissediyorlar. Ama diğerleri de mesela işte öyle atıyorum işte Fransa'da bir tane sahil kasabasına gidiyorsun. Orada bir tane otelde falan aşırı sessiz, sadece siz varsınız ve tek odak sizsiniz yani aslında. O da ayrı bir romantik tabii işte insanların beklentisiyle alakalı. Sadece hani o doğru eşleşmeyi doğru yapmak lazım. Bunu işte karşıdakine sorun arkadaşlar. Mantı yemeye gittiniz, orada ne konuşacaksın? Soracaksın yani mesela hayalindeki balayı ne diye. Çünkü bunu düşünmeyen de var ya. Ben mesela düşünmüyorum. Ha benim hayalimdeki balayı ne? Ah ah. Başımıza iş çıkardık işte. Ama nedir yani? Öyle herhalde yine sakindir makindir ya. Yok lan sakin falan da değildir ya. Öyle filli milli midir acaba? Filli milli olabilir arkadaşlar <laughs> ben de şu an. Bu arada sizi mutfağımızın yeni bir üyesiyle tanıştırmak istiyorum. Arkadaşlar blender aldım ve blender'ı gerçekten aktif bir şekilde kullanıyorum. Şimdi ilk defa sarımsaklı yoğurt yaparken deneyeceğim. Bakalım yani şu an iki diş sarımsağım var. Bir de bunların üstüne yoğurt koyacağım. Bakalım blender'da nasıl olacak? Hadi oğlum utandırma bizi. İnşallah ayran gibi bir şey olmaz ha, çünkü bayağı blender yani sonuçta. Ya ayran gibi bir şey oldu ya. Ayran gibi bir şey oldu ya. Uf. Bu tahmin edilebilir bir şey miydi ya? Bende mi sıkıntı? Ulan şurada kolay bir yemek yapacağız, Allah kahretsin. Tüm tadım kaçtı, yemin ediyorum, tüm tadım kaçtı. Tamam sakin. Sakin. Şu an heyecana hiç gerek yok. Arkadaşlar pardon, çok özür diliyorum. Şimdi sarımsak dövücümüz var. Hemen sarımsak dövücümüzü çıkarıyorum.
Bunu da hemen sarımsakları ezeceğim. Ama işte zaten mantı yiyorduk. Samimi yemek falan diyorsun. Sen blender'ı karıştırırsan böyle olur aga işte. Her zaman sakinliğini koruyacaksın. Klasikse klasik yani. Bu arada arkadaşlar bir yandan ben şimdi cezvemde tereyağını da eritmeye başlayacağım. Çünkü en son salçalı bir sos yapacağız ya, şimdi yakışır yani. Ama işte insan merak ediyor ya. Bazen hani böyle sarımsaklı yoğurt değil de sarımsaksız yoğurtlu mantı istiyorsun dışarıda. O sırada ne hissediyorsun yani böyle karşıdakine koksun mu istemiyorsun yoksa karşıdakinin senin sarımsaklı yoğurtlu söyleme ihtimalini mi böyle işte ortadan kaldırmaya çalışıyorsun? Ya bence kokması değil biraz daha o algı, hani böyle ben sarımsaksız yoğurtlu söylüyorum tatlım yani. Evet, bu arada artık yağımız da kaynadığına göre yarım kaşık salçamızı da. Mesela gittim mantı yemeye, diyorlar ki işte sosu az mı olsun çok mu olsun? Zor soru mesela. Şimdi az olsun desen hani böyle azla yetinen biri imajı çiziyorsun. Çok olsun desen de böyle sanki her şeyin daha fazlasını isteyen böyle gözü doymaz biri falan. İki arada bir derede yani gerçekten ne kadar kolay yemek işte atacağım buzluğa. Sana bir güven. Yani evdeki can yeleğin. Öyle düşün. Ya şöyle süzgeçli bir tane kaşığın yok ya. Vallahi görüyorum alacaktım. Sonra dedim ki böyle süzerim ya falan ama kusura bakmayın arkadaşlar. Of. Vallahi çok güzel kokuyor. Müthiş mantı yaptım. Mükemmel bir şekilde süslü bir mantı yapmış olmak istiyorum. Süssüz olması onu biraz daha böyle etkisiz gösterecektir. Çünkü yemeklerimin tadı gerçekten çok güzel oluyor. Siz göremiyorsunuz. O yüzden üzülüyorum sizin için. Bari en azından görüntüsünden tadının güzel olduğunu anlayın istiyorum. Ama bir gün gerçekten böyle mantı yemeye gidersek, yani o reyhanı dökerken benim o heyecanımı gerçekten yaşayın istiyorum. İşte o zaman reyhan konusunda gerçekten samimi miyim yoksa sallıyor muyum anlayabilirsiniz. Mesela fazla pul biber dökmek yani tam bir erkeklik gösterisi yani. Hani orada evet ben erkeğim diye bağıran bir görüntü. Ama benim mesela reyhan dökmem sanki biraz daha şey değil mi böyle hani? O daha bir böyle samimi, daha bir erotik. Evet, tadına bakıyoruz şu an. Evin neşesi. Can yeleği can. Mantıya 4. 5. date'te gitmeyi unutmayın. Sakın yanlış anlaşılmaz olmasın. Yani ilk date'te gittik, neden böyle yanlış oldu falan gibi sorular gelirse de şimdiden önleminizi alın arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın.